Konuş! Konuş bugün. Konuşacaksın, konuş. Anneme ne yaptın söyle. Söyle!
Esra! Esra, Esra!
Sakın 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 yaklaşma bana.
Tamam sakin.
Yaklaşma.
Esra, dinle kızım beni.
Hele sen! Hele sen! Seni babam bildim ben. Seni babamın yerine koydum. Sen bana ne yaptın ya? Gittin işbirliği yaptın annemi. Annemi kıydınız, konuş. Konuş. Ne yaptın anneme söyle.
Tamam, tamam anlatacağım.
Efkan sakın yapma.
Sus. Sus, hala konuşma diyor. Sus. Söyle. Söyle.
Esra,
Efkan hayır.
senin annen Esra,
Efkan hayır.
senin annen ölmedi.